Ekranların teknoloji rehberi Teknolojik'ten herkese merhaba. Bilgisayar ve internet alanındaki gelişmeler, teknoloji dünyasından yeniliklerle karşınızdayız. Her hafta olduğu gibi Teknolojik bu haftada dopdolu. Bakalım bu hafta Teknolojik'te neler var?
Just a second, then nothing's changed.
Büyük reklam kampanyalarıyla başlatılan 3G uygulamasında şikayetler bitmiyor. Finlandiyalı cep telefonu üreticisi Nokia şimdi de bilgisayar sektöründe. İnternet girişimcilerinin buluşma adresi olan e-Tohum'da yeni dönem başladı. Trend uzmanı Özgür Alaz'dan sosyal medyada yer almak isteyen şirketlere önemli tavsiyeler Teknolojik'te. Haftanın siteleri turizm sektörünün YouTube olma iddiasında olan Travel of the World ve online müzik dinleme platformu Kavun.
Haftanın sitelerinde her zamanki gibi internet dünyasından seçtiğimiz iki web sitesi var. Bakalım bu hafta ekranlarınıza gelecek siteler hangileri?
Bu haftaki ilk sitemiz, kurucuları tarafından Türkiye'nin ve dünyanın ilk ve tek turizm seyahat sitesi olarak lanse edilen Travel of the World. YouTube tarzı paylaşım sitesi olan platform, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından destekleniyor ve destek kapsamında bakanlığın Türkiye tanıtım videoları sitede yayınlanıyor. Sitede Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından çeşitli dillerde hazırlanan Türkiye'nin tanıtım videolarına ek olarak özel turizm destinasyonları için açılmış videolar da yer alıyor. Sitede önemli turizm noktaları Kapadokya, İstanbul, Efes, Selçuk, Pamukkale, Fethiye, Nemrut, Safranbolu, Kemer, Bodrum, Bergama, Antalya hakkındaki filmler ilgi görüyor. Kullanıcılardan gelen tatil videolarının da paylaşılabildiği sitede ayrıca turizmin temel taşı olan otel, tatil köyleri, ulaşım, tatil olanakları gibi imkanlar da ziyaret edenlere sunuluyor. Türkiye'nin önemli turizm merkezlerinin videolarının geniş kitlelere ulaştırıldığı siteden siz de tatil öncesi planlarınızı yaparken yararlanabilir, dilerseniz tatil videolarınızı paylaşabilirsiniz.